Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Hint civcivlerimize mama hazırlayacağız. Burada etlik yemimiz var. Bunu normalde hafif ıslatmamız gerekiyor. Üzerine bugünkü menülerinde bisküvit var. Genelde en sık olarak etlik yem ve mama ile yapıyorum. Bisküvit birazcık işin ekstrası. Burada iki adet yumurtamız var. Burada yoğurt ve yoğurt suyuyla birlikte probiyotik niyetine. Burada vitaminimiz var. Beforvel. Herhangi bir vitamin de kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Polivit olur, Bekovital olur, Dodex olur. Bu şu an benim elimde bu var. Katasol olur, Teknosol olur. Ben de B vitamini ve kompleks içerikli olarak bu vardı. Burada un kurtlarımız var. Bugün birazcık daha torpilli yapıyoruz. Ve son olarak bunun içerisinde köpeklerimize de verdiğimiz zavar, yalunu ve kepek var. Biraz kıvam versin diye, yoğurması kolay olsun diye. En son yoğururken onu da katacağım. Katılık sıvılık oranına göre. Elimizde yoğurduktan sonra hayvanlarımıza vermeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, mamamızı yoğurduk. Böyle kıvamını aldı. Şöyle hayvanlarımızın sayısına göre şöyle bezeler halinde hayvanlarımıza ayıracağız. Gördüğünüz üzere kıvamını aldı. Bu hayvanlarımız sezonun ilk gurku diye paylaşmış olduğumuz hayvanlarımız. Hatırlayanlar bilir, altı adet çıkmışlardı. Bunun iki adetini fare yedi maalesef. Geriye dört adet kaldı. Burada bir tavuk, iki horozu var. Bir horozumuz aşağıda karantinada, onu birazdan göstereceğim. Onu dövdükleri için kafası yaralı. Onu karantinaya aldık. Yani bu partimizden üç horoz, bir tavuğumuz var. Burada ise damızlık adayımız tavuklarımız diye paylaştığımız, damızlık adayı tavuklarımız diye paylaştığımız kısa videoda hayvanlarımız.
Her biri farklı bir horoz ve tavuğa ait. Bunların horoz kardeşleri başka bir yerde. Başka birisinde. Bunlar bize damızlık olarak bizimle de paylaştı. Bunlar beş adet normal şartta. Bunların da birisi aşağıda. Bunlarla dövüştüğü için, bunları dövdüğü için aşağıda kaldı. Bunlar da Allah'tan bir e, aksilik olmazsa sezona Aralık, Ocak aylarında yumurtaya girecek yavru alacağımız hayvanlar. Sizler de en beğendiğiniz hayvanı yoruma bırakabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Burada ise hediye gelen diye paylaşmış olduğumuz ilk zaman on adetlerdi. Şu an dört adet kaldılar. Önceki videomuzda hastaydılar. Hastalıktan kurtulmuş olan hayvanlarımız. Bunlar da dört adet kaldılar. Bu ise damda paylaşmış olduğumuz dört adetin beşincisi. Aşağıdaki hayvanımız bu ağaçta kalıyor. Burada ise güzlek yavrumuz Memati var. Bu da tüyünü dizmek üzere. Bu Mematimiz. Buna şimdilik yavru maması veriyoruz. Bu yavru maması diyebilirim. İçinde yumurta, yoğurt vesaire olan. Tüyünü dizdikten sonra idmana başlarsa içine ceviz, kuru üzüm vesaire idman menüsüne, mamasına geçecek. Şu an hala civciv maması diyelim buna biz. Civciv maması yiyor. En son tarttığımızda yanlış değilsem iki kilo yüz elli gram civarındaydı. Bakalım tüyünü tamamen dizip kilosunu tamamen aldığında kaç kilo olacak? Burada balatalı yavrumuz Baltazar var.
Bakalım bunu da sağ salim büyütüp yavru alacağız. Tabii bir beş on dakika eline ayağına bakmamız lazım. Bu da dışarıdan hediye geldi. Bunu da kanattığında bizim hayvanımız yok. Kanattığımıza katmak için aldık bunu da. Burada ise sezonun ikinci gurku olan hayvanlarımızdan altı adet çıkmışlardı. Bunlar da iki adet kaldılar. Bunlar da ikisi birbirini kavga edip öldürdü. Diğerleri ise hastalanıp öldüler. Bu iki adetimiz kaldı. Bunlar kendimizde çıkma yavrularımız. Sezonun ikinci gurku olarak diğer videolarda paylaştığımız hayvanlar. Dileyenler o videoyu kanalımızda bulup izleyebilirler. İçerisinden un kurdunu seçiyorlar. Alt katta bu yavrularımız var. Bunlar da hediye olarak gelen bir horoz, bir tavuğumuz. Hani hediye olarak geldi dediysek gene yani içerisinde bizim kanımız var. Bu hayvanların dedesini ben verdim. Ben hediye ettim. Bir nevi baba hakkı gibi düşünebilirsiniz. Birkaç soy sonra yavrularını o değerli abimiz de bize getirdi. Hani videolarımızda hep şu hediye bu hediye dediğimiz zaman millet yanlış anlıyor. Hep bedavadan geçindiğimizi sanıyor. Hiçbir hayvanımızın içerisinde ya karşılığı verilmemiş veyahut da baba hakkı veyahut da yumurta olarak veyahut da tavuk olarak verilmemiş hayvanımız yok. Bir farklı soy gelmişse karşılığında biz de başka bir farklı soy illaki vermişiz. Ben öyle yük altında kalmayı sevmem. Ki devirde öyle bir devir olmuş ki ben kendi hayvanımı, hediye ettiğim hayvanımı öyle güvenilmez adamlara veriyorsunuz. Bir müddet sonra hediye ettiğim hayvanımı para verip almak zorunda kaldım. Bu hayvanlarımızın da yani bir üstü bizden, sadece çıkarıp büyütmesi başka bir abimize aitti.
Evet, bu hayvanlarımız da Diyarbakır'dan hediye olarak geldi. Mesela şu hayvanımız benim vermiş olduğum Karaçil'in kızı. Yani birazdan videolarda da ya da göstereyim. Halası bende. Yani benim vermiş olduğum hayvanın kızı. E, dedesi ise e, sezonun çil damızlığı diye Diyarbakır'dan geldi dediğim çilimizin. Ondan bizde yavru almak nasip olmadı. Dedesi de o. O çilin kızıyla bizim Karaçil'i eşlediler ve gönderdiler. Yani benim bir horozum da orada şu an damızlıkta. Güvenilir. Güvendiğiniz yerde yani damızlığı esirgemeyeceksiniz. İlla ki onlar da karşılığını verip gönderiyorlar böyle. Ben daha çok horoz yerine tavuk tutmayı sevdiğim için ben damızlıkçıyım. Müsa- işin müsabaka tarafında değilim. Ben yetiştirir, bir iki idmanımı yapar, gönderirim. Yani bu çilimiz halası bizde. Şöyle son kez kalanları da bir dağıtalım. Evet arkadaşlar, aşağıdaki çil yavrumuzun halası. Bu bizim kara çilimizin bacısı. Yani o civcivin, o yavrunun şu anki hali, bunun küçüklüğü gözümde canlanıyor. Şu an boş folukta gurk yatıyordu, kaldırdım. Malum Antalya şu an Ağustos ayında. Yatırdığımız zaman hayvanımızı riske atmak olacak. Ha, yavrularını da başka bir horoz tavuğumuzun altına koymuştuk. Tek horozu da kapatıp eşlemiştik. Yavrularını kendisi gurk yatmadığı için başka bir tavuğa koyduk. O tavukta çıkan beş altı yavrusunu öldürdü. Ama artık sezona bırakacağız. Risk alıp da bu hayvanımızı riske atmayacağız Antalya sıcağında ile. Hem de çıkan yavrularına bir hayrını göremeyeceğiz sıcakta. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğendiğiniz hayvanları yoruma belirtmeyi, soru veyahut da önerilerinizi yoruma belirtmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim. Hayvanlara dağıttıktan sonra kalanı da köpeğimiz Kral geldi yattığı yerden. Kalanı da ona vereceğiz. Bir pay da ona verelim. Diğerlerini hayvanlarımıza attık. Bir şeyden de eksik kal lan.
Sen de vitaminini almış ol. Sen yumurtayı seversin zaten. Sevgi emek ister arkadaşlar. Tamam, bitti, yeter.